Dünyayı kadınlar yönetse sizce daha adaletli bir yer olur muydu?
Olmaz olmaz. Biz Müslümanız. Müslüman, Allah Müslümanlara, kadınlara ülkeyi yönetin demiyor ki. Onlar siz değil, çocuk doğurun, hayırlı çocuklar doğurun, asker olsunlar diyor. Öyle bir şey yok. O aklına getirme. Kadınlardan olmaz. Kadınların Allah beynini erkeklerden daha az yaratmış. Kadınlara teslim edilmez.
Yok, o erkeklerin işi ya.
Kadınlar yönetemez mi?
Bence yönetemez yani.
Erkeğin yapacağı iş var, kadının yapacağı iş de var.
Evet.
Nereden olacak kadın? <laughs> Yok mu ne olacak ki?
Kadınlar yönetemez mi?
Yönetemez. Tansu Çiller yönetti mi?
Başbakanımızdı. Sizce yönetmedi mi?
Yönetmedi ya.
Kadınlar genelde zaten daha sivri zekalı oluyor erkeklere göre. Ha, bence de güzel yönetirlerdi bence. Savaş mavaş da olmazdı belki de. Ha, erkekler biraz daha agresif yani. Bence çok güzel, iyi olurdu yani.
Kadın da olsa erkek de olsa önce insan olmamız gerekti. Kadınlar tabii ki biraz daha hassas her konuda ama ayırt etmek bence yanlış.
Bence kadınlar daha şey adaletli davranırlar diye geliyor bana.
Adaletli mi?
Bence olurdu. Erkekler genel düşünemiyor. Bence iyi olur.